Uzun soluklu tedaviler ve ilaçlarla başa çıkabilmenin neredeyse imkansız olduğu migren için yeni bir tedavi uygulanıyor. Birçok insanın hayatını çekilmez kılan bu hastalık proloterapi denen bir yöntemle tedavi edilebiliyor. Migrene kalıcı çözüm getiren bu yöntem sayesinde hastalar eski sağlıklı günlerine yeniden kavuşuyor.
Türkiye'de binlerce kişi migren hastalığıyla mücadele ediyor. Bu hastalar birçok tedavi yöntemi deniyor, çeşitli ilaçlar kullanıyor. Ancak bunların hiçbiri kesin bir sonuç vermiyor. Son zamanlarda uygulanan yeni bir tedavi yöntemi ise migren hastalarına umut oldu. Proloterapi, yani vücudun kendi kendini tedavi etme yöntemi. Bu yöntemle sorunlu bölgeye şekerli suyun yoğunlukta olduğu bir serum enjekte ediliyor.
Bize migren tanısıyla gelen hastalarımıza proloterapi yöntemiyle boyun kısmına yapışan kasların yapışma yerlerine, omurgayı birbirine bağlayan bağlara bu enjeksiyonu uyguladıktan sonra şöyle söyleyebilirim, yüzde yüze yakın çözüm almaktayız.
Migrenden tamamen kurtulmak için bu uygulamanın dört ila altı kez tekrarlanması gerekiyor.
Hastalığın evveliyatı önemli bizim için. Dokuların daki harabiyetin derecesi de önemli. Ama aşağı yukarı migren tedavisi dört altı seansta sonuç vermekte.
Tedavinin ardından hastalığa tekrar yakalanmamak içinse düzenli ve sağlıklı bir yaşam şart.
Migrenin en büyük nedeni duruş bozukluğumuz, egzersiz yapmamamız. Bunları tekrar ettiğimiz takdirde tabii ki baş boyun ağrıları, migren ağrıları geri dönecektir. Fakat bunları e, düzenli bir şekilde yaptığımız takdirde benim kendilerine vermiş olduğum tertemiz dokuyla bir ömür boyu bu ağrıdan kurtulmak mümkündür.
Sevgili seyirciler, günlük hayatta yaşanan